Ne haber Eray? Aslında beyaz tişörtlerle de güzel oldu. Şu an kayıtta mıyız?
Neyi konuşacağız?
Ona göre konuşacağım.
Evet, şu an kayıttayız.
Su iç.
Var su.
Gel. Göbeğini sakladım. <laughs> Ben güven veriyor muyum sana?
Çağırdım. Evet.
Neden? Aa dur, yanlış bir şey yaptım.
Yanında.
Kafayı da çalıştırıyor bu arada su içmek.
Biliriz.
Evet ya, bir de şöyle düşünmek lazım.
Güzel. Çalıştın mı buna? <laughs>
Hayır, şu an tatlı oldu. Tarak var, vereyim mi Eray?
Ee, hayır, tarakla olmaz bu iş. Adanalı insanın yanında böyle kibar olmaya çalışma şeyin olmuyor ya. Rahatsın yani.
Ne münasebet ya.
<laughs> Sen bana Adanalıyım demesen ben zaten...
Allah Allah.
Sen Adana'nın ilçelerini gezdin mi?
Böyle.
Mahalleleri vardır hani. Farklı etnik kökenden giremedikler arasında.
Girebildiğimiz ve giremediğimiz mahalle. Sen hiç Adanalılara benzemiyorsun. Kime benziyorum? Ya da niye Adanalı'ya benzemiyorum? Oha, te- bu telefon ne? Ve şuramda yaram var ya. Oradan bakınca ben çağrı merkezi gibi mi duruyorum?